Barbaros Reis ve Leventleri Preveze'ye varmadan evvel Sire, Egine, Aniye, Bara, İstendil, Kerpe, Kaşot, Nakşa adalarını alarak Nakşa Dükalığına son verdi. Korfu adasını kuşattı. İspanyolların toprağı olan Kalabria sahillerini tahrip etti. Şarken Papa Paulos önderliğinde Barbaros Reis'i durdurmak için İspanyollar, Venedikliler, Cenevizliler, Papalık Devleti, Malta şövalyelerinden oluşan bir askeri ittifak kurdu. İttifakın başına meşhur komutan Andrea Doria geçti. Cihanda eşi benzeri görülmemiş bir kalabalık denizin üzerindeydi. Cihan denizde bir daha o kadar büyük iki ordunun çarpıştığını göremeyecekti. Sayıları çoktu, gemileri çoktu. Lakin Barbaros Reis'in de aklı çoktu. Denizcilik tarihine geçecek olan büyük bir harp tertibi hazırladı. O gün Preveze'de Osmanlı orduları büyük bir zafer kazandı.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Osmanlı, Kanuni Sultan Süleyman Han devrinde bir cihan imparatorluğu olurken bunun baş mimarlarından biri de Barbaros Hayreddin Paşa'ydı.